Tamam.
Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederim bugünü bana ayırdığınız için.
Rica ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle müsaadenizle ben kısaca sizi tanıyıp soruma geçmek istiyorum.
Tabii. 1989 yılından bu yana denizcilik sektöründe gemi kiralama broker olarak çalışmaktayım. Son 10 yıldır da değişik üniversitelerde, işte şu ara Piri Reis ve Galatasaray Üniversitesi'nde mesleki dersler veriyorum. İstanbul Üniversitesi Deniz İşletmeleri Enstitüsü programında sizlerin bugün MBA demiş olduğunuz Deniz İşletmeleri Yönetimi İhtisas Programı'na devam ederek onun akabinde de dönemin duayen firmalarından Deniz Nakliyat'ta 89 yılında Tramp servisinde çalışmaya başlamıştım ve bu şekilde sektöre adım attım. İşte son 10 yıldır işin daha çok eğitim kısmına kaydım ve hem üniversitelerde dersler veriyorum hem özel eğitimler veriyorum. Bir taraftan da doktoraya başladım, doktora yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor çalışma hayatım.
Teşekkür ederim hocam. O zaman soruma geçiyorum. Brokerlık nedir?
Tamam.
İyi bir broker olmak için nasıl bir yol izlemeliyiz hocam?
Evet, brokerlık nedir sorusunun yanıtı maalesef görüyorum ki bazı platformlarda hala daha denizcilik sektörünün içinde dahi çok iyi bilinmiyor. Brokerlığın ne olduğunu belirtmeden önce ilk önce gemi kiralama konusuna bir değinip oradan brokerlığa geçmek istiyorum. Gemi kiralama, İngilizce'de chartering dediğimiz gemi kiralamayı biz tramp taşımacılıkta görüyoruz. Onun da bir üstüne çıkacak olursak, deniz yolu taşımacılığına bakacak olursak, biliyorsunuz deniz yolu taşımacılığı taşıma modları arasında %90'a yakın bir yer kapsayan bir taşımacılık modu. Bunun da yaklaşık %90'ı tramp taşımacılık dediğimiz gemi kiralama ile yapılıyor bu deniz yolu taşımacılığının. Geriye kalan %15 civarı liner taşımacılık dediğimiz bu günümüzde konteyner taşımacılığıyla özdeşleşmiş durumda liner taşımacılık bu şekilde yapılıyor. Yani o şekilde baktığımız zaman rakamsal olarak aslında tramp taşımacılığının, yani gemi kiralamanın kapsamı deniz yolu taşımacılığının %90'ı, hatta liner taşımacılığın içinde de gemi kiralama söz konusu. Şöyle ki hatta gemi çalıştıran armatörler kendi gemileri yetersiz kaldığı zaman piyasa şartlarına göre piyasadan gemi kiralama yoluna gidebiliyorlar. Gemi kiralayıp hatta sokabiliyorlar. Dolayısıyla burada da biz gemi kiralamayı görüyoruz. Yani brokerlar burada da aktif olarak rol oynamış oluyor. Öyle baktığımız zaman şimdi gemi kiralamaya baktığımızda gemi kiralama sözleşmeleri, charter partiler var. Uluslararası bir meslek tabii ki bu. Dünyanın her tarafında yapılabilecek bir meslek aynı zamanda. Charter partinin tarafları, bir tarafta yük var, bir tarafta gemi var.
Armatör ve kiracı da diyebiliriz buna genel olarak. Brokerlar armatör tarafında çalıştıkları tarafında da çalışabilirler. Yani bir armatör şirkette ya da bunun daha alt başlıkları da var tabii ki, işte ship manager ya da disponent owner dediğimiz bir takım pozisyonları değişebilecek olan taşıyan durumdaki şirketler var. Buralarda çalışıp gemileri karlı bir şekilde işletmektir burada çalışan brokerların görevi. Yani gemiye yük bulmak ve o gemiyi ticari anlamda piyasa şartlarına göre en yüksek karı elde edecek şekilde, en rentable şekilde gemiyi işletmek bir brokerın görevidir. Diğer tarafta charter party'nin öbür tarafındaki kiracı tarafından bakacak olursak da kimler kiracı olur? İşte dış ticaret firmaları, mal alıp satan, ithalat, ihracat yapan firmalar kiracı pozisyonda olabiliyorlar bir kira sözleşmesinde. Onun dışında da trader dediğimiz ithalatçı ve ihracatçı arasında aracılık yapan, malı alıp satan trader dediğimiz firmalar var. Eğer bir mal alım satımında bu şekilde bir trader firma var ise o zaman da bir gemi kiralama sözleşmesinde kiracı tarafında trader da olabiliyor. Ve brokerlar bu tür kiracı sıfatını taşıyan firmalarda da çalışabiliyorlar. İşte hepimizin bildiği mesela Türkiye'den Habaş Dış Ticaret, Borusan Dış Ticaret gibi büyük firmalarda da, büyük ya da küçük fark etmez de işte bu tür hani bildiğimiz için bunlara örnek veriyorum. Alınan, satılan mallara, yüklere uygun gemi kiralar, kiracı tarafında çalışan brokerlar. Yani broker dediğimiz zaman hem armatörde çalışabiliyor, gemi tarafında, hem yük tarafında çalışabiliyor. Bunlar genelde maaşlı elemanlardır. Bazı istisnai durumlarda prim usulü, maaş artı prim usulü de çalışanlar da olduğunu biliyoruz. Bir de aracı broker, bağımsız olarak çalışan aracı broker kuruluşları var. Armatörle kiracı arasında, yani bir charter party'nin oluşumu sırasında armatörle kiracı birbirini tanımıyor ise eğer, onların arasında aracılık yapan aracı bağımsız firmalar var ki biz bunları da broker firmaları diyoruz. Bunları da aynı zamanda yanında birden fazla, bir veya birden fazla broker da çalıştırabiliyorlar. Dolayısıyla üç farklı pozisyonda çalışabiliyor brokerlar. Aracı broker firmalarında gelirleri taşınan aracı olmuş oldukları bağlantıdan armatörün elde etmiş olduğu navlun gelirinin %1,25'i kadar komisyon almaktır aracı broker firmasının geliri. Bu şekilde sınıflandırabiliyoruz brokerları. Aracı broker firmaları da ayrıca kendi içinde de sınıflandırabiliyoruz. İşte exclusive brokerlar, semi-exclusive brokerlar ve competitive brokerlar olarak. Exclusive tam yetkili demek. Armatör ya da kiracıdan tam bir yetki alıp onun adına piyasaya çıkıp onun adına hareket eden brokerlara exclusive broker deniyor ki aracı brokerlar için bu en çok istenilen şey budur. Yani herkes exclusive broker olmak ister çünkü güçlü olursunuz o zaman. Semi-exclusive broker da yine exclusive broker gibidir. Çok büyük tonajlarda milyon tonlar alıp satan büyük dünya çapındaki kiracılar tek bir exclusive broker'la çalışmak yerine panel broker da diyoruz aynı zamanda exclusive broker'lara. Birden fazla sayıda 2-3 broker'la çalışabilirler ki bunları da semi-exclusive diyoruz.
Competitive brokerlarda herhangi bir yetki yok. Ne armatör ne de kiracıdan. Tamamen piyasa şartlarında, işte zaten rekabete dayalı bir broker adı üstünde, rekabete dayalı bir brokerlık şekli. Outlook dediğimiz şey bir havuz var ya da bir takım internet siteleri var. Oradan görmüş oldukları yük ve gemileri birbirine match etmeye çalışıp bağlantı yapmaya çalışan firmalar ki günümüzde bu competitive brokerlık yapma oldukça zorlaşmış durumda. Genel olarak söyleyebileceğim bunlar. Bu broker çeşitlerinden de ben en çok bilgi ve tecrübe gerektiren brokerlığın armatör tarafında çalışan brokerlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada bir de ayrıca gemi işletmeciliği söz konusu. Yani armatörün sahip olduğu milyon dolarlık gemileri armatör bir broker'a verir. Al bu gemileri çalıştır, işlet, bana para kazandır. Zaten şirketin ve işletmenin amacı para kazanmaktır. Ve o işletmeye parayı getiren sıcak para akışını, cash money dediğimiz nakit para akışını sağlayan tek masa brokerlardır. O nedenle de armatörde çalışan brokerların özellikle hakikaten yaptıkları işin son derece zor. Özellikle de piyasa şartları, 2008 yılında yaşanılan navlun krizinden bu yana da piyasa şartları çerçevesinde kiracı piyasası yaşandığı için gemi işletmeciliği, gemi çalıştırmak, karlı bir şekilde gemileri çalıştırmak oldukça zor. Özellikle bunun altını çizmek isterim.
Teşekkür ederim hocam. Peki broker olmak istiyoruz mesela. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Nasıl yollardan geçmeliyiz?
Şimdi tabii broker olmak yani kimin hangi durumdaki kişi bunu istiyor ona da bağlı. Şimdi eğer ikinci bir üniversite okumak isteniyorsa, hani öncelikle bir üniversite bazında okumak isteniyorsa Türkiye'de tek brokerlık eğitimini veren ön lisans programı olarak bu Piraeus Üniversitesi'nde gemi brokerlığı programı var ki oranın da derslerini ben veriyorum, mesleki derslerinin hocasıyım. Onun dışında deniz işletmeleri yönetimi programları var. Oralarda okunabilir ama üniversitede okumak demek deniz işletmeleri yönetimi dahi okusanız, mezun olduktan sonra bir şirkete broker olarak girseniz, o varsayalım girebildiniz, o işi gayet rahatlıkla yapacaksınız anlamına gelmiyor. Okumak çok farklı. Bir de brokerlık anlamında deniz işletmeleri yönetimi fakültelerinde tabii ki güzel teorik bilgiler veriliyor ama pratiğe yönelik çok fazla bilgi verildiğini düşünmüyorum. Onun için broker olmak için özel bir gayret gerekiyor diye düşünüyorum. Eğitim, tabii ki eğitim her zaman alınacak. Teorik bilgiler ne kadar alınabilirse o kadar alınacak ama brokerlık çok spesifik bir iş olduğu için o kişinin özel bir çabasıyla ancak edinilebilir diye düşünüyorum. İşte kurslar var, eğitimler var, kitaplar, araştırma, yayınlar, charter partiler çok önemli. Yani bu işe gerçekten gönül vermiş kişiler için onu önerebilirim. Broker olmak isteyenler için. Gemi kira sözleşmeleri, charter partiler, BIMCO, Baltic International Maritime Council'ın sayfasına girip oradan indirebilirler.
gemi kiralama şekillerine ve yük çeşitlerine göre değişiklik gösteren charter partiler var. Bunları indirip onları kelime bazında tek tek çalışıp işte mesleki kelime hazinesini geliştirmiş olur. O charter party'deki clause'lar ne demek istediğini anlamış olur. O güzel sağlam bir temel olur. Yani sürekli araştırıp öğrenmeye gerekir. İngilizce zaten şart, onu söylemeye gerek yok ama brokerlık mesleğini seçecek olanların bir de kişiliklerini özellikle analiz etmesini çok isterim. Strese dayanıklı olmaları, hızlı hareket edebilmeleri, hızlı karar verebilmeleri, yani atak olmaları, iletişimlerinin kuvvetli olması, pazarlama yeteneklerinin olması gibi kendi kişisel özelliklerinin de buna uygun olup olmadığını bir dikkat etmelerini vurgulamak isterim.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz ve tavsiyeleriniz için. <laughs> Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim.
İyi,
Böyle güzel bir aktivite düzenlediğiniz için.
iyi günler diliyorum.
Başarılar diliyorum.